Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1962 yılına götürüyorum. Beyazlarda Unzicker, siyahlarda ise Fischer. Hazırsanız oyuna başlayalım. Unzicker oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. C5, Sicilya savunması, at F3, D6, D4, C alır D4, at alır D4, açık Sicilya, at F6, at C3, A6, Najdorf varyantı, file E2. Fischer, beyaz daha keskin girişimler başarısız olduğunda zaman zaman bu sağlam ve hala saygı gören sistemi tercih eder diye ekliyor. E5, siyahların bu Najdorf varyantındaki beklentisi, önemli kareler üzerindeki kontrolü ve vezir kanadında genişleme imkanları, geri kalmış D piyonunun küçük zayıflığını fazlasıyla telafi edeceğidir. At B3, file E6, D5 karesini kontrol etti. Kısa rok, şah güvenliğini sağladı. At B D7, F4. F piyonunu merkez mücadelesine dahil etti. E5'e baskı uyguladı. F5 hamlesiyle de fili sıkıştırmak istedi. Vezir C7, C4 karesini kontrol etti. F5, şah kanadından alan kazandı, fili istedi. Fil artık C4 karesine gidebilir. Fil C4, A4, rakibinin B5 sürüşünü zorlaştırıyor. Fischer bu konumda kale C8 ile devam edilseydi kale C8, A5, fil E7, fil alır C4, vezir alır C4, kale A4, vezir C7, fil E3, H6, kale F2. Şimdi Devans Varna 1962 oyununu gösteriyor. Siyahların konumunu sıkıştığını söylüyor. Nerede kalmıştık? A4. Fischer file E7 hamlesiyle oyuna devam ediyor. File E3, kısa rok, şah güvenliğini sağladı ve kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu. A5. Fischer beyazlara alternatif olarak G4 hamlesini öneriyor ve bu konumda D5 hamlesinin güçlü olacağını söylüyor. E alır D5 yapılırsa fil B4, G5, fil alır C3, G alır F6, fil alır B2, F alır G7, kale F D8, kale B1, fil C3. Beyazların piyonları aşırı sürülmüş ve şahı açık kalmış durumda. D5 hamlesine geri dönelim. D5, at alır D5 yapılırsa at alır D5 ile devam edeceğini söylüyor. E alır D5, at F6, D6, fil alır D6, fil alır C4, vezir alır C4, vezir alır D6, vezir alır G4, şah H1, vezir E4. Siyahlar bu konumda çok üstündür. D5'e geri dönelim.
Unzicker burada G5 yaparsa Fischer D4 oynayacağını söylüyor. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. A5, B5. Fischer B5 yerine H6 hamlesinin pasif olacağını söylüyor. Unzicker bu konumda geçerken alma yapmazsa Fischer vezir kanadında alan üstünlüğü elde eder. A alır B6. Vezir C4'teki filin savunmasına bağlı. At alır B6. D5 sürüşü hazırlandı. Fischer bu konumda beyazlara Şah H1 hamlesini öneriyor. Fil alır B6. Bu alışın hatalı olduğunu söylüyor. Vezir alır B6. Şah H1. Fil B5. Fil C6. Ardından A5 hamlesini planladı. Beyazların bu konumda at alır B5 hamlesiyle devam etmesi gerektiğini söylüyor. A alır B5. Vezir D3. Beyaz teorik üstünlüğünü çoktan kaybetmiş durumda. Ters renkli fillerle yetinmelidir. Fil B5 hamlesine geri dönelim. Fil B5. Fil alır B5. A alır B5. At D5. D5 sürüşünü engelledi. At alır D5. Vezir alır D5. Kale A4. A dikeyini ele geçirdi ve E4'e baskı oluşturdu. Unzicker bu konumda kale alır A4 yaparsa B alır A4. Devamında Fischer B2'yi kazanır ve A dikeyinde geçer piyonu olur. Nerede kalmıştık? Kale A4, C3, Vezir A6. Beyaz için yapıcı bir plan bulmak zor. H3, şahı için H2 karesinde yer açtı. Kale C8, kalesini yarı açık C dikeyinden aktifleştirdi. Kale F1, E4'ü destekledi. H6, şahı için hava deliği açtı. Şah H2, fil G5, G3, şah kanadında daha fazla zayıflık oluşturdu. Fischer G3 hamlesi yerine kale AD1 hamlesini öneriyor. Vezir A7, Vezir F2'ye girmek istedi. Şah G2, F2 karesini kontrol etti. Kale A2. Fischer bu konumda beyazlara kale alır A2 hamlesini öneriyor. Vezir alır A2, kale E2, kale alır C3. Oyun yine Fischer'a kazanç ama oyundaki hamleden daha iyiydi. Nerede kalmıştık? Kale A2, Şah F1. Fischer kale alır C3 hamlesiyle devam ediyor ve Unzicker oyunu terk ediyor. B alır C3 yapılırsa Vezir F2 bir hamlede mat var. Kale alır C3 hamlesine geri dönelim.
Kale alır A2 yapılırsa kale F3, şah G2'ye giderse 3 hamlede mat var. Vezir F2, şah H1, vezir alır E1, şah G2 ya da şah H2 fark etmiyor. Örneğin şah G2, kale F2 hamlesiyle Fischer mat ederdi. Unzicker'in terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Kale alır C3. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.